Bugün size bir hikaye anlatacağım ve bu anlatacağım hikaye bir teknoloji hikayesi değil. Bir umut, bir hırs, bir öfke ve bir intikam hikayesi. Bugün konuşacağımız şey dünden bugüne kripto piyasasında kimler kazandı ve kimler kaybetti. Kripto tarihinin gerçek hikayesini konuşacağız bugün sizlerle. Bu videoda ilk defa tanışıyorsak ben Ufuk Yılmaz. Sadece Finans kanalında 8 yıllık finans deneyimimi, kripto deneyimimi sizlerle paylaşıp sizlerin de finansal özgür olması için elimden geleni yapıyorum. Sen de Türkiye'nin en iyi finans kanalı olmamda bana destek olursan kanala abone olmayı unutma. Bir zamanlar sadece birkaç bilgisayar meraklısının konuştuğu bir şey vardı. İsmi Bitcoin. Ve kimse onun bir gün Wall Street gibi, devletler gibi, çok büyük firmalar gibi milyarderlerin diline düşeceğini bilmiyordu. Ama bu söylediklerimin hepsi oldu. Ve bu hikayede kimileri milyarder olurken kimileri her şeyini kaybetti. Bitcoin'in ne olduğunu, nasıl ortaya çıktığını zaten birçoğunuz biliyorsunuz. 2008 yılında Satoshi Nakamoto adında bir adam bir belge yayınladı. Yayınlanan bu belgenin ne olduğunu birçok insan anlamadı. Çünkü daha önceden herhangi bir örneği yoktu. Fakat daha demin de söylediğim gibi birçok insan anlamadı. Bazıları bunun ne olduğunu anladı ve bunda gelecek gördü. Satoshi sadece bir para birimi değil, güvene dayalı olan bir finans sistemi öneriyordu. Bitcoin bankacılık sistemine tam olarak karşıt bir sistemdi aslında. Ama garip olan şu, Satoshi birdenbire yok oldu. Belki öldü, belki gizleniyor bilmiyorum ama eğer ki yaşıyorsa şu anki net servetiyle dünyanın en zenginler listesinde ilk onda bulunuyor. 2010 yılına gelindiğinde Amerika'da bir adam bir formda bir paylaşım yaptı. 10.000 Bitcoin'e 2 pizza alırım. Ve bunu birisi kabul etti. Ve o gün tarihte ilk defa Bitcoin'le gerçek bir ürün satıldı. 2 adet pizza. 10.000 Bitcoin karşılığında. 2025 Kasım ayında şu anda 600 milyon dolar değerinde 2 pizza. O dönemde Bitcoin madenciliği ev bilgisayarlarında yapılıyordu. Çok basit işlemcilerle günde yüzlerce Bitcoin çıkartabiliyordu. Ama çoğu kimse bunun milyonlarca lira edeceğini maalesef ki tahmin edemedi. Ve bu da gayet normal. Bazıları o Bitcoin'lerini kaydetti, bazıları unuttu ve bazıları bir sabah uyandı ve milyoner olduğunun farkına vardı. Ama her servetin bir bedeli vardı ve kripto dünyasının en büyük bedeli de güven oldu. Çünkü çok ciddi güven problemleri başladı. 2013 yılına gelindiğinde Bitcoin 1000 doları geçmişti. Dünya yeni bir finans devriminden bahsetmeye başladı. Artık konuşuluyordu Bitcoin. Ama o devrimin ortasında bir dev yıkıldı. Mt.Gox. O zamanlar Bitcoin işlemlerinin %70'i bu borsadan yapılıyordu. Ve bir sabah site kapandı. 850 bin Bitcoin kayboldu. İşte o gün "Not your keys, not your coins" sözü doğdu. Bu kripto para piyasasının ilk atasözüydü. Yani ne anlama geliyor? Anahtar senin değilse coin de senin değildir. Mt.Gox CEO'su Mark Karpeles yıllarca yargılandı. Bazıları paralarını iade alırken bazıları da hayatları boyunca nefret edeceği bir insan kazandı.
Buna benzer bir şeyi 2021 yılında Thodex borsasıyla Türkiye'de de yaşadık. Ki zaten ben şu videoyu çektiğim gün Thodex borsasının sahibi Faruk Fatih Özen, ismini yanlış söylemiyorumdur umarım, Tekirdağ F tipi cezaevinde hayatına son verdi. 2017 yılında Thodex borsasını kurdu ve inanılmaz bir güven sağlayarak 2021 yılına kadar Türkiye'nin en iyi borsası olma yolunda, hatta en iyi borsası olarak devam ediyordu. Fakat bir gün gene uyandık ve borsa kapanmış, sistemde bakım var bahanesinin arkasına saklanıp yurt dışına kaçılmıştı. Binlerce insan milyonlarca lirasını maalesef ki burada kaybetti ve geri alamadı. Bununla beraber devamında tabii ki de bu arkadaş yakalanıp Türk adaletiyle yargılandı ve 11.000 yılın üzerinde ceza yedi. Ve günün sonunda dediğim gibi bugün haberini aldık. Artık hayatı son bulmuştu. Kendi kendine hayatını son buldurttu. Çünkü o kadar insanın ahıyla yaşamak zaten mümkün değil arkadaşlar. O yüzden bu tarafın bir de hani kripto para tarafının bu tarz kirli taraflarını da hiçbir zaman unutmamak gerekiyor. Yıl yavaş yavaş 2017'ye doğru gelmeye başlamıştı ve kripto para piyasası gitgide patlıyordu. Her gün yepyeni coinler, tokenlar çıkıyordu. İnsanlar hiçbir şey üretmeden milyoner oluyordu. Ama o hayalin içerisinde bir de dolandırıcılar vardı. Bitcoinet, OneCoin, Plus Token gibi birçok tokatçı vardı. Milyonlarca insanı dolandırdılar ve o yılın sonunda Bitcoin 20 bin dolardan 3 bin dolara düştü. Birçok insan o dönem kripto artık bitti, Bitcoin bitti dedi. Buradan dönmez dediler fakat sadece ayıya girmişti. Dinleniyordu. Kış uykusundaydı. 2020 yılına geldiğimizde pandemi geldi. Bütün dünya durdu. Fakat kripto para piyasası yeni harekete geçiyordu. Merkez bankaları para bastıkça insanlar paralarını kripto paralara akıttı. O yıl kurumsallar da artık yatırım yapmaya başladı. Tesla gibi birçok büyük firma artık kripto para piyasasına yatırımlar yapmaya başladı. Bir anda Bitcoin underground para olmaktan çıkıp Wall Street'in oyuncağı haline geldi. Elon Musk bir tweet attı, Doge'yi uçurdu. Kripto tekrardan manşet haline geldi. Ama bu kez 2017'den de büyük bir hype'la geldi. 2020 yılında kazananlar sabırla bekleyip işlem açanlarken kaybedenlerse Elon Musk gibi manipülasyon yapanların peşinden koşanlar oldu. 2022 yılına gelindiğinde piyasa zirvelerde yaşarken çok büyük facialar geçirdi. Her şey yıkılmaya başladı. Terra Luna projesi çöktü. UST sabiti bozdu. Milyonlarca dolar buhar oldu. Ardından 3AC battı. Celsius battı ve peşinden yıkıcı güç FTX battı. Sam Bankman, herkesin dahi çocuk dediği adam bir anda dünyanın en büyük dolandırıcısı haline geldi o dönem. O dönem kripto dünyasının en büyük güven krizi dönemiydi. Her yer sıkıntıdaydı. Milyarlarca dolar kullanıcı parası ortadan kayboldu. Kazananlar günün sonunda gene soğuk cüzdan kullananlar paralarını, yani Anahtarları kendi elinde tutanlar oldu. Şimdi artık 2025'teyiz. Hatta 2026'ya çok yaklaştık. Artık Bitcoin ETF'leri onaylandı. Dev fonlar, devlet kurumları Bitcoin'i tanıyor. Bir zamanlar suç aracı denen sistem artık merkezi finansın tam ortasında. Ama bu hikayede ironik bir nokta var. Bunu yakalayanlar yoruma ben yakaladım yazsın. Bitcoin bankaların sistemine karşılık doğmuştu. Ve günümüzde bankalar şu anda kriptoyu kontrol etmeye çalışıyor. Bu hikayenin içerisinde, bu anlattığım süreçlerin tamamının içerisinde milyarder olanlar da var, her şeyini kaybedenler de. 2010 yılında 10.000 Bitcoin karşılığı 2 pizza götüren adam kazandı. Ama 10.000 Bitcoin karşılığı o pizzayı yiyen adam kaybetti. Her dönem kaybeden ve kazananlar vardı. 2017 yılında da kazananlar vardı. Evet, doğru olduğunu savunmasam da insanları dolandırıp tokenlar çıkartıp kaçanlar ceplerine parayı koydular. Onlara inananlar kaybettiler. Paralarını FTX'te tutanlar kaybettiler. Soğuk cüzdanda tutanlar kazandılar. Paralarını Thodex'te tutanlar kaybettiler. Gene soğuk cüzdanda tutanlar kazandılar. Ve bunun gibi binlerce hikayeyi duyabilirsiniz. Ve burada kazananla kaybedeni ayıran şey bilgi, sabır ve disiplin oldu. Satoshi'nin 2009 yılında kurmuş olduğu sistem hala ayakta. Fakat biz insanlar hala aynı hatalarla devam ediyoruz. Korkuyla satıyor, açgözlülükle alıyoruz. Şimdi sana soruyorum. Sen kripto tarihinden ne öğrendin? Kazananlardan mı olacaksın yoksa bir boğa daha kaçtı diyenlerden mi olacaksın? Unutma ki bu piyasa hiç kimseyi affetmez. Ben Ufuk Yılmaz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendine iyi bak.